Ne mühim sıkıntım var? Bana virüs bulaşmasın. Ben de çoluk çocuğuma bulaştırmayayım. Bu niyetle. Bu zaten benim yine dua kitaplarımda hep var. Tevbe suresinin son ayetinin son kısmı. Hasbiyallahu diye başlıyor. Son satır. Tevbe suresinin son satırı. Yani bende kitap yok, kitap yok. Sana Kur'an-ı Kerim'de var. Tevbe suresinin son ayetinin son satırında Hasbiyallahu diye başlayan kısım. Hasbiyallahu la ilahe illahu aleyhi tevekkeltu ve rabbul arşil azim. 7 kere okursanız manasını anlamasan da, kalbinde huzur huşu olmasa da kesinlikle bu duaya öyle bir müjde verilmiş ki Ebu Davud hadisinde de geçiyor. Ne sıkıntısı varsa Allah derdine kafi gelecek. Senin de derdin ne şimdi? Bana bu virüs bulaşmasın, ben de kimseye bulaştırmayayım. 7 kere sabah, 7 kere akşam. Hiç bırakmayalım. Bunu yapan bu hasbiyallahu la ilahe illa hu aleyhi tevekkeltu ve rabbul arşil azim. Bir de Bismillahirrahmanirrahim Allah'ın izniyle.